Tuna toplarda yüzüyor. Yüz bakayım Tuna. Hadi yüz yine. Tunti tunti tunti. <laughs> Tuna buradayım. <laughs> Tuna. Tünelden geçti Tuna. Ve şimdi ne yapacak? Nereden çıkıyor Tuna? Anneciğim öbür taraftan çıkıp buradan kayacaksın. <laughs> Ne yapacaksın şimdi Tuna? Ne yapacak Tuna acaba? Çok merak ettik. Şimdi ne yapacak acaba Tuna? Bakın çocuklar, burası çok güzel, çok büyük bir yer. Tuna burada oynamayı çok seviyor. Şimdi de buraya geldik. Bakalım burada ne varmış? Tuna burada ne oluyor? Ne oluyor burada? Ben de girmek istiyorum buraya. Ne yapıyorsun burada? Çok güzel. Çıkabilir misin sen oraya? Hadi çık bakalım burada ne varmış. Bakın burada çocuklar tırmanma yerleri var. Ben buradan çıkamam ya. Tuna çok güzel çıktı. Tuna ben buradan çıkamam ki. Sen çok güzel çıktın. Aferin sana. Beni tutacak mısın? Anneciğim ben çıkamam, kayarım ben. Sen orada oyna hadi. Oyna bakalım ne yapılıyor orada? Kayacak mısın şimdi? Kay bakayım. Kay kay kay. Oo, geliyor geliyor geliyor, Tuna geldi. <laughs> Burası da çok güzel ya. Bakın çocuklar. Çok güzel bir park burası. Bakın bakın nasıl çıkıyor Tuna. Aferin sana Tuna. Ya ben çıkamadım ama. Ben buradan çıkamıyorum. <laughs> Tuna kocaman bir çocuk olmuş, kendisi çıkabiliyor. Hoppa. <laughs> Tuna. Tuna bence ne yap biliyor musun? Şurada bak bir kapı var. Oradan git. Kaydıraklardan top havuzuna kay, tamam mı? Ben dışarıda seni bekliyorum. Oradaki kapıdan geç. Top havuzuna gir. Ben oraya gidiyorum. Sen şu kapıdan geç. Orada bak kapı var. O kapıdan geç, top havuzuna kay. Buradan mı kayacaksın? Oo, kaydı. Şimdi ben top havuzunun oraya doğru gidiyorum. Tuna da buradan o tarafa gelecek. <laughs> Gidiyor musun Tuna o taraftan? Gidiyor musun Tuna? Heh, gidiyor. Git Tuna o tarafa. Yok, gitmeyecek. Ama ben o tarafa gidiyorum şimdi. Çocuklar, orada görüşürüz. <laughs> Tuna yine zıplıyor. Bakın. Yanında çocuklar var. Şimdi Tuna'yla biz bunun içine girdik. Bakın ne yapıyor Tuna. Burada top duruyor havayla. Tuna, şuradan sok o küçük topu. Oo! Al. Al Tuna, bu küçük topu da koy. Hay buradan sok, buradan. Bu top girmiyor. Küçük topu almanız lazım. Küçük. Al Tuna küçük top. Küçük küçük top alın. Oo, uçtu.